Merhaba, bu bölümde veri tabanı otomasyonu konusuna temel olarak değineceğiz. Veri tabanı nedir diye soracak olursak aslında veri tabanları hayatımızın her yerinde vardır. Kurumsal şirketlerden bireysel hayatımıza kadar farkına varsak ya da varmasak da veri tabanları etrafımızı çevrelemiş durumdadır. Örneğin bir şirketiniz olsun, diyelim ki 5000 tane müşteriniz olsun ve bu müşterilerin çeşitli verilerini tutmak zorundasınız. Bu verileri aslında veri tabanlarında tutuyorsunuz. Tutmanız gerekmektedir. Veri tabanı çok geniş bir kavram. SQL'den son yıllarda kullanılmaya başlanan NoSQL'e kadar çok farklı kavramlar var. Çok farklı çözümler var. Biz burada bütün eğitime katılanları düşünerekten veri tabanlarıyla çalışmayı daha önce duymamış kişileri düşünerekten mümkün olduğunca basit şekilde gideceğiz. Kafa karıştırmamaya çalışacağız. Bu yüzden kısa tutacağız. Bu konular daha önce hayatınıza girmediyse SQL ve NoSQL şeklinde aramalar yapıp bu konularda eğitimler alıp kendimizi geliştirmemizde inanılmaz faydalar vardır. Şimdi adım adım temel olarak ne yapabiliriz? Bunlara değineceğiz. Az önce SQL ve NoSQL demiştik. NoSQL bölümüne hiç girmiyoruz. Biz genel anlamda bilinen SQL konusuna temel olarak değineceğiz. Ve SQL'e değinirken de SQLite çözümünden gideceğiz. Neden bunun üzerinden gideceğiz? Çünkü kurulumundan kullanımına son derece kolay ve çoğu durumda eğer SQL kullanmamız gerekiyorsa çoğu durumda bize yardımcı olacaktır. Yapacağımız mobil uygulamadan şirketimizin veri tabanına kadar çoğu durumda bize fayda sağlayabilecek bir çözümdür ve ücretsizdir. Kurulumu da son derece kolaydır. SQLite için Python'ın kendi built-in kütüphanesi var. Yani built-in kütüphane derken bizim kurulum yapmamıza gerek yok. Arka planda sadece importla çalıştırabiliriz. Ama grafiksel olarak ne yaptığımızı görmek istiyorsak SQLitebrowser.org'dan indirme yapıp kullandığımız işletim sistemine göre burada bütün çözümler belirtilmiş durumda. Grafiksel olarak veri tabanıyla ne yaptığınızı takip edebilirsiniz. Kurulum yaptıktan sonra böyle bir ekran gelmekte. Bu ekran üzerinden de birçok işlemi yapabiliriz. Örneğin mesela New Database diyor, Open Database diyor, Execute SQL diyor. Çok farklı işlemi bu ekran üzerinden de yapabiliriz. Bu ekran şimdi açık duracak. Fakat biz Pythonic olarak gideceğiz arka planda. Daha sonra buraya eklediğimiz verilerin Python sayesinde Python ile eklediğimiz verilerin grafiksel olarak görünebildiğini, yani bu grafiksel arayüzde görülebildiğini hep birlikte tespit edeceğiz. Şimdi adım adım işlemlerimize devam edelim. Az önce dediğimiz üzere hiç bilmiyorsak bile takip etmekte fayda var bu bölümü. Kafa karışıklığına sebebiyet verse bile. Ve neyle başlayalım? Önce yeni bir veri tabanı oluşturalım. Burada da bir ekranın görüntüsü var. Gördüğümüz üzere müşterilerin farklı bilgileri tutan bir tablo görüntüsü veri tabanına ait. Veri tabanlarında oluşturacağımız ya da kullandığımız veri tabanlarında farklı tablolar bulunur. Bu tablolar birbirlerine anahtarlar vasıtasıyla bağlanır. Fakat biz o bölümlere girmeden temel olarak adım adım gidelim. Önce ne yapalım? Yeni bir veri tabanını Pythonic ifadelerle oluşturalım. Buraya da yazalım. Yeni bir veri tabanı oluşturalım diyorum. Bunun için SQLite 3 kütüphanesini import etmemiz gerekmekte. Daha önce dediğim üzere built-in bir kütüphane, yani kurulum yapmamıza, pip ile kurulum yapmamıza gerek yok. Import ile direkt geliyor. Import diyorum. SQLite 3 diyorum. Her seferinde bu ifadeyi yazmamak için bunu isterseniz as ile kısaltalım. Ne diyelim? SQL diyelim. Şimdi veri tabanımızı oluşturacağız ama oluşturacağımız bu veri tabanını bir değişkenine atamak istiyorum. Bu değişkenin adı da ne olsun? VT olsun. Buna DB de diyebiliriz. Yani database'in kısaltması olarak ama biz VT diyelim. Fark etmez. Kütüphanemizi SQL olarak kısaltmıştık. SQL diyorum. Nokta connect diyorum.
Şimdi parantezin içerisinde db uzantılı bir ifade yazacağız. Bu ifade bizim veri tabanımızı tutan ad olacak. Ne olsun örneğin? Çalışanlar nokta db. Yani arka planda bu şekilde bir veri tabanı oluşturulacak. Kodumuzu çalıştıralım. Arka planda çalışanlar adlı veri tabanı oluşturuldu. Devamında eğer biz veri tabanı üzerinde işlem yapmak istiyorsak, veri tabanı üzerinde işlem yapabilmek için imleç oluşturmamız gerekmektedir. İngilizcesi cursor. Bunu yapalım. Açıklama yazalım önce. VT üzerinde, yani VT veri tabanı işlem yapabilmek için şunu veri tabanı olarak düzeltelim. Bu VT ile karışmasın. Sadece bununla ilgiliymiş gibi düşünülmesin. Üzerinde işlem yapabilmek için imleç oluşturmamız gerekmektedir. Şimdi imlecimizi oluşturalım. Değişken atamak istiyorum buna. Çünkü daha sonra bunları kullanacağız. Değişkenler vasıtasıyla kısaca ulaşmış oluruz. VT üzerinde oluşturacağız bu imleci. Nokta cursor diyorum. Evet, imlecimizi oluşturduk. Şimdi veri tabanımızı oluşturduk. İmlecimizi oluşturduk. Veri tabanımıza bir tane tablo ekleyelim. Veri tabanımıza birden fazla elbette tablo ekleyebiliriz. Biz burada bir tane tablo nasıl eklenir bunu yapalım. Tablo oluşturalım diyelim. Bir de şunu belirtelim. Diyelim ki nasıl desek, fabrikalar diye bir tablomuz var. Tekrardan aynı adla fabrikalar diye bir tablo oluşturamayız. Yani tablo adlarının çakışmaması gerekmektedir. Bunu da buraya belirtelim. Ne diyelim? Aynı ada sahip iki tablo oluşturamayız diyelim.
Bu tablo adını önce bir değişkene atayalım. Atamak zorunda değiliz ama daha sonra kullanırken kolaylık sağlayacaktır bize. Ne olsun örneğin çalışan bilgileri tablosu diyelim. Biraz uzun bir ad olacak ama. Şimdi yapacağım işlem önce bu şekilde tırnakları açmak. Çünkü yazacağım ifadeleri bunların arasına yazacağım. Tablo oluşturmak için create komutunu kullanacağız. Create table. Ve genel bir alışkanlık olarak bazı durumlarda sorun olmayabilir ama biz genel olarak SQL ile çalışırken komutları büyük harfle yazmamızda fayda vardır. Ki bazı çözümlerde büyük harfle yazmamız gerekmektedir. Ama bizim genel alışkanlığımız bu şekilde olsun her zaman. Create diyorum. Ne dedik? Create table. Ve devamını ne yapacağız? Az önce ne dedik? Aynı ada sahip iki tablo oluşturamayız. Bunu if ile kontrol ettirebiliriz. If not diyorum. Exists. Yani ne demek istiyoruz? Tablo oluştur eğer yoksa, yani bu ada sahip değilse. Tablomuzun adı ne olsun? Personel info alt çizgi. Yani personel verilerini tutacağımız bir tablo olarak düşünebiliriz. Peki bu personel info tablosuna çeşitli veriler eklemek istediğimizi düşünelim. O zaman ekleyeceğimiz veriler ne olsun? Örneğin ad olsun. Bunu text olarak ekleyelim. Soyad bilgisini ekleyelim. Bunu da text olarak ekleyelim. Bir de ne olsun? Örneğin doğum yılı. Bunu integer olarak ekleyeceğim. Aslında çok doğru bir şey değil. Sonuçta tarihle ilgili bir ifade ama örneğin bir kişinin doğum tarihi 1977 olarak eklersek bizim bu çalışmamızda çok büyük sorun oluşturmayacaktır. Aslında tarihle ilgili bir kavram ama biz int diyelim kolaylık olsun diye. Buradan çıkıyorum. Şimdi execute komutunu kullanacağım imleç üzerinde ve execute'un içine çalışan bilgileri tablosu adlı değişken atayacağım. Aslında bu ifadeyi de direkt atayabilirdik ama biz görsel olarak güzel olsun diye değişken atadık. İmlecimizin adını alıyorum.
Nokta execute diyorum. Execute uygula yap anlamında bildiğimiz üzere. Ne ekleyecektik parantezin içerisine? Değişkenimizin adı. Kopyalayalım. Kod olmadığı için kopyalıyorum. Kodları kopyalamak çok doğru değil bildiğiniz üzere. Hatasızca arka planda işlemler gerçekleşti. Şimdi bu tablomuza bir tane çalışan için veri girelim. Daha sonraki çalışmalarımızda birden fazla çalışan için basitçe veri gireceğiz ama şimdi başlangıç olarak bir veri girelim. Tabloya ne diyelim? Bir çalışan için veri girme. Bu gireceğimiz verileri bir değişkene atıyorum. Çünkü biraz önce yaptığımız gibi böyle komutların içerisinde direkt böyle uzunca ifadeleri atmaktansa değişken adını atmak daha kolay oluyor ve kafa karışıklığını engelleyebiliyor. Ne olsun? Değerler. Tabloya veri ekleme insert into komutuyla yapılır. Yine tırnaklar arasında bu ifadeler olacak. Ne dedik? Büyük harflerle yazacağız. Bu genel alışkanlığımız olacak. Insert into. Insert bildiğimiz üzere eklemek, into içine ekle. Yani SQL'in bu güzelliği vardır. Temel seviyede İngilizce biliyorsanız SQL'in kullanımını öğrenmek çok kolaydır. Çünkü hayatın içinden gelen kelimeler genelde kullanılır. Peki nereye ekleyeceğiz? Hangi tabloya? Tablomuzun adı ne? Personel info. Burayla karıştırmayalım. Çalışan bilgileri tablosuyla bizim tablomuzun adı personel info. Bu değişkeni niye oluşturduk çalışan bilgileri alt çizgi tablosunu? Burada execute'un içerisine bu komutu atmamak için bunu karıştırmayalım. Personel info ekleyeceğiz. Şimdi ne olsun örneğin? Adı ne olsun? Ali olsun. Soyadı ne olsun? Giray. Doğum tarihi ne olsun? 1970 ya da 1987 olsun.
Yine bu verilerin arka planda eklenmesi için execute'u kullanmamız gerekiyor. İmlecimizi alıyoruz. Execute diyorum. Execute içerisine ne alacak? Bizim değişkenimizin adına. Yine kod olmadığı için kopyalıyorum. Bir hata aldık. Doğum yılı int olarak oluşturmuştuk biz. Az önce hata almıştık. Hatamızın sebebi burada bir SQL ifadesini unutmamızdan kaynaklı. Tamam, insert into nereye personel info, fakat values yani değerler ifadesini eklemediğimiz için bu operational error'ı aldık. Gördüğümüz üzere value'yu eklediğimiz zaman hata giderildi. Şimdi bütün bunları ekliyoruz ama bu veriler henüz veri tabanımıza işlenmedi. Bunun için commit ile işlem yapmamız gerekiyor. Ne diyelim şuraya? Niye kodlam döndü? Şimdi düzeldi. Verilerin veri tabanına işlenmesi. Ne dedik? Commit ifadesiyle bunu yapacağız. Peki biz veri tabanımızı hangi değişken attık? VT. Ne diyeceğiz? VT nokta commit. Verilerimiz eklendi. Bizim grafiksel olarak ekranımızın olduğunu unutmayalım. Burada Buradan Open Database ile verileri takip edebiliriz. Eğer arka plana ne yapıldığını görmek istiyorsak, Python kodlarının neye sebep olduğunu görmek istiyorsa buradan Open Database ile bunu takip edebiliriz. Beraber bulalım, hatta users içerisinde olması lazım. Bakın, çalışanlar DB. Gördüğümüz üzere ad, soyad, doğum yılı sütun adları, bir tane personel için veri girmiştik. Ali Giray 1987. Dediğimiz üzere grafiksel olarak bütün bunları burada takip edebiliriz. Ama ne zaman takip edebiliriz? Verileri veri tabanına işledikten sonra. Şimdi veri tabanımıza bir çoklu veri girişi yapalım. Veri tabanlarına veriler farklı kaynaklardan aktarılabilir. Örneğin Excel dosyalarından ya da farklı dosyalardan vesaire. Biz burada basit olaraktan kendimiz örneğin 5 tane personel için veri oluşturalım ve nasıl eklenirmiş bunu görelim. Buraya yorum atalım bunun için. Ne diyelim? Çoklu veri girilmesi örneği diyelim. Bunun için bir liste oluşturuyorum. Ne olsun adı? Bütün çalışanlar. Listenin içerisinde tuple elemanlar olacak. Neden tuple elemanlar kullanıyoruz? Çünkü personel bilgileri durduk yerde değişmeyeceği için, değiştirilemeyeceği için ancak örneğin mesela ad değişikliği olacak, mahkeme kararı gelecek. Dışarıdan birileri bu verileri değiştirmesin diye tuple kullanıyoruz. Böyle 5 tane personel için veri ekleyelim listemizin içerisine. Ne olsun? Biri mesela bayan olsun. Aysel. Aysel Kara 1977 olsun. İkinci verimizi ekleyelim. Erkek olsun, Cem Yararlı olsun. 1990 olsun. Yine bir kadın ekleyelim. Sırayla bir erkek, bir kadın, bir erkek diye gidelim. Ne olsun? Betül Güngören. Betül Hanım'ın da doğum yılı ne olsun? 1984. Bir tane daha ekleyelim, erkek. Veli olsun.
Veli Zengin ne olsun? 1986 olsun. 87 kullanmıştık ilk örnekte. Bir tane son bir kadın verisi ekleyelim. Kadın çalışana ait. Zeynep Bilge olsun. 1965 olsun. Bu kadar yeterli. Şimdi bu verilere girmek için for döngüsü kullanacağız. For döngüsünü kullanma sebebimiz sıralı veri var. Listenin içerisindeki verileri for döngüsüyle erişebilmek için. Burada hatta yazalım. For döngüsünü başlatıyorum. For çalışan diyorum. Çalışan neyi temsil ediyor? Bütün çalışanlar listesindeki her bir personele ait bilgiyi temsil ediyor. In diyorum. Nerede? Bütün çalışanlar. Bu sefer değişken atama yapmayacağız. Daha önceki örnekte ne yaptık? Önce bir değişken atadık. Sonra execute ile imleç.execute ile yaptık. Direkt imleç.execute ile yapalım. İmlecimizin adı neydi? Nokta execute diyorum. Parantezimi açıp kapatıyorum. Yine yukarıda yaptığımız gibi insert into ile verilerimizi ekleyeceğiz. Peki nereye ekliyoruz? Personel info'ya. Personel info tablosuna daha doğrusu. Values diyorum. Parantez açıp kapadım. Bu verileri alabilmek için önce listemize dönüyoruz. Kaç tane veri alanı var? Ad, soyad, doğum yılı. Her birini temsilen birer soru işareti giriyorum. Devamında biz for döngüsünü neyle başlatmıştık? Yani çalışanla başlatmıştık. Buraya da çalışan yazıyorum. Döngünün dışarısına çıktık. Daha önce ne yapmıştık? Verilerimizi veri tabanına işleyebilmek için commit ile bunu sağlamıştık. Benzer şekilde vt.commit diyorum. Yine bir hata aldık. Bütün çalışanlar diye tabii ki böyle bir verimiz yok. Burada ne yapmışız?
Kusura bakmayın bu hatalar için ama yazılımda tecrübeli yazılımcıların bildiği üzere yazılımda hata alınmadan olmuyor. Hata ala ala ve bu hataları araştıra araştıra insan tecrübe sağlıyor. Biz burada canlı uygulama yapıyoruz. Başka bir ekrandan bakıp da hazır kodları yazmadığımız için böyle küçük hatalar oluyor. Bu küçük hatalar için kusura bakmayalım. Şimdi bütün bu verileri ekledik. Grafiksel olarak bunu kontrol edelim. Gelmiş olması lazım. Yenile yaptığımız zaman gördüğümüz üzere bu 5 veriyi de aldık. Veri tabanları için ilk bölümü burada sonlandırıyoruz. İkinci bölümde farklı işlemlerle devam edeceğiz. Görüşmek üzere.